Narayani नमोऽस्तु ते। सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोऽस्तु ते। सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोऽस्तु ते। सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोऽस्तु ते। सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोऽस्तु ते। सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोऽस्तु ते। सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोऽस्तु ते।
Şimdi de sinduru alınlarınıza sürün.
Oğlum, benim kızım dünyanın en iyi insanıdır. Lütfen ona çok iyi bak.
Keşke kızının ne kadar kurnaz olduğunu bilseydi. Keşke ona hiç bakmayacağımı söyleyebilseydim. Yakında hepsinden kurtulacağım.
Kızım, şimdi sağ ayağınla kaseyi devir ve sonra da yeni evine adım at.
La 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 la. La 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 la.
Hep bunu istedin değil mi? Seni yalnız bırakmamı istemiyordun. Gelip seni bulmamı bekledin değil mi? İşte buradayım.
ख्वाब टूटे वादे टूटे दिल ये टूटे ना, रूठे तो खुदा भी रूठे साथ छूटे ना, रूठे तो खुदा भी रूठे साथ छूटे ना। ओ अल्लाह वारिया, ओ मैं तो हारिया, ओ टूटे यारियां।
O her zaman doğrunun yanında ve her zaman sevdiklerini koruyor. O çok masum bir insan ve sadakat nedir biliyor. Ve ben de büyük annemin benim için en doğru seçimi yapacağını biliyorum.
मिला दे।
Hadi kızım, dinlen biraz. Sonra görüşürüz.
Abhi, ben de senin kadar mutluyum. Benim sana seçtiğim kadınla evlendin. Hayatında yeni bir dönem başlıyor. Pragya artık senin sorumluluğunda. Ona çok iyi bak. Ömür boyu mutlu olmanızı dilerim. Pragya'ya odasını göster.
Büyük anne ben...
Hiç uzatma, bu gece seni rahat bırakmayız.
Yoksa sen aklın sıra bizden kurtulacağını mı sanıyordun ha? Yeni hayatına başlamadan önce aramızda bir parti verelim diyorum.
Yarın da parti yaparsınız. Baksanıza ikisi de çok yorgun.
Ben de onlara eşlik etmek istiyorum yoksa hayat boyu beni rahat bırakmazlar.
Abhi anlamıyorsun galiba.
Büyük anne...
Bir şartım var. Dinle beni. Tamam partiye git ama erken bitir. Biter bitmez de gel buraya.
Peki büyük anne.
Doğru.
Rahat mısın Pragya? Aa, hadi git Pragya'ya su getir. Başka bir şeye ihtiyacın olursa bana haber ver. Tamam mı?
Alo, Rabul. Şimdi neredeyim biliyor musun ha? Abhi'nin odasında. Rock yıldızı Abhi'nin odasındayım. Öyle güzel bir yer ki. Üstelik de müthiş bir ses sistemi var burada.
Nimrit, biliyor musun ben hep Abhi'nin bir mankenle evleneceğini düşünürdüm ama...
Manken ve oyuncular sadece filmde ve podyumda güzel görünür. Ama ben Abhi'nin seçiminden çok mutlu oldum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.